Arkadaşlar şu an bilinmeyen kanalı Furkan Düzen'in, yani arkadaşımın papaz vakası çekmiş olduğu video, vaka videosunun oradayım. Şu an video çekmeye geldim. Şu an binayı gezelim biraz. Bismillah. Şu an terk edilmiş bir bina arkadaşlar. Burada eskiden papaz yaşıyormuş. Papaz ölünce ailesi musallat yaşamış ve musallattan sonra böyle harabe terk edilmiş. Bu şekilde alt katı bir gezelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Ne geldi? Allah. Arkadaşlar böyle çok harabe bir yer. Valla yerlerde çivi şey. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çok ürkütücü bir yer. Bismillahirrahmanirrahim. Taşa bak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi üst kata oradan geçiliyor arkadaşlar. Oradan geçmeye şu an korkuyorum. Üst kata geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evzü kelimetillahi tamati min şerri ma Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an yukarıya doğru çıkıyorum. Burada yukarıya çıkılıyor. Dediğim gibi bilinmeyen kanalı var arkadaşlar. Bilmeyenleriniz takip edebilir. Furkan arkadaşım, Furkan Düzen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Ulan neydi o? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ulan taş üstüme geliyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Zaten arkadaşlar Furkan demişti. Abi orası çok sıkıntılı. Dikkat et diye söylemişti.
Evet, Bismillah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Ulan evi yıkacaklar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nereden geldi lan sen? La ilahe. Arkadaşlar oğlum. Her yerden ses geliyor. Ulan nereye döneceğimi şaşırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Üst kat böyle arkadaşlar. Vallahi gerildim ya. Böyle harabe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. O nereden geldi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi dizlerim bağır çözüldü ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Az daha ayağıma çivi geliyordu ya. Bismillah. Ne geldi orada? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Dediğim gibi arkadaşlar burası tuvalet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Üstüme geliyordu ya ateş. Vallahi üstüme geliyordu. Oh, vallahi çok sıkıntı yaşadım ya. Gerçi arkadaşlar demiştim. Furkan sıkıntı yaşarsan beni ara demişti. Sağ olsun. Gerçekten öyle. Çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da harabe bir yer. Terk edilmiş bir bina. Lan o ne? Ateş mi var lan? Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ulan bunlar. Bismillah. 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 Söndürmem lazım arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Zehirleneceğim ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok duman oldu burada. Çıkmak istiyorum. Bak bu Allah Allah. Sepet içerideydi. Buraya nasıl geldi bu? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaydı arkadaşlar bu sepet. Ama <clears throat> duman boğdu beni. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sepet demin buradaydı ya, buraya nasıl geldi? La ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Demin şu düştü arkadaşlar, ben şu sünger yanıyordu. Onu söndürürken o sunta parçası düştü. Bismillah, Bismillah, Bismillah. O ne lan? Taşa bak anasını satayım. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir yer. <clears throat> Furkan demişti ama ben bu kadar tahmin etmiyordum. Gerçekten bir de alt kata ineyim diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o sunta demin buradaydı. Buraya nasıl geçti? Şurada gördüğünüz gibi. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan da şöyle göründüğü gibi böyle bir yer. Allah. Çok kalabalık bir yer. Burası niye böyle havuz gibi? Allah. Arkadaşlar böyle buradan merdivenle yukarı çıkıyorsunuz şöyle. Şöyle bir bina. Dediğim gibi burada eskiden papaz yaşıyor. Bismillah. Üst kattan ses geldi. Burada eskiden papaz yaşıyormuş arkadaşlar. Papaz ölünce Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Papaz ölünce ailesi musallata uğramış ve burayı terk etmek zorunda kalmış. Arkadaşımın kanalında zaten papaz vakası diye videosunu izleyebilirsiniz. Bilinmeyen kanalı YouTube'da. Sağ olsun her zaman bana destek olan bir arkadaşım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, ayakkabım gitti anasını satayım şuraya bak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Burası arka taraflarında gezi buranın arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. O. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Koskoca kolon nasıl oynuyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Valla sıkıştım kaldım burada. Bir soldan bir sağdan. Geçme de geçemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bari şu yandan gideyim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bari şuradan geçeyim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kafamın üstüne geliyordu taş arkadaşlar. Allah kafamın üstüne geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh. Oh vallahi var ya. Stresten sucuk gibi terledim ya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kolon hala oynuyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Oh. Arkadaşlar harbiden Bismillah. Bismillah. Oh. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten ürkütücü bir yer. Harbi vukuatlı bir yer arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, koskoca kolon oynuyor. Kolon. Gördüğünüz gibi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kolona bakarken koskoca taş attılar.
Furkan'ın dediği kadar varmış arkadaşlar. Oh. Vallahi stresten terledim şu an, inanın. Ayakkabım da mahvoldu. Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Ne yaptı lan? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şeyde de gördüğünüz gibi bak şuradaki ağaç incir ağacı. Bismillah. Bismillah. İncir ağaçları onların toplandığı, yuvalandığı yerdir. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya ortalık alanda da duramıyorum arkadaşlar. Kafam Bismillah. Bismillah. O kafama taş gelecek diye korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi tıkandım kaldım burada. Ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum. Her yerden taş geliyor. Burada bir iki tane değil. Bence burada kabile var arkadaşlar. Çünkü her yerden geliyor. Sesler, taşlar, ne ararsanız. Yani burayı terk edip giden aile harbiden haklıymış ki terk etmiş. Bismillah. Oh, tavana bak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar tavan gitmiş resmen. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Arkadaşlar şu an düştüm. Oh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Biri beni çekti şu an yer. Bismillah. Bismillah. Ah. Oh, ayaklarım bak. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an sıkıştım burada. Çıkamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın adıyla uzak dur benden. Bismillahirrahmanirrahim. Özü kelimetillahi tamati min şerri malak. Bismillah. Fenerimin de şarjı bitiyor herhalde arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Özü kelimetillahi tamati min şerri malak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah. Arkadaşlar üstümü temizlemem lazım. Ya, baksanıza çok kötü oldu üstüm. Düşürdüler resmen. Biri beni çekti arkadaşlar. Yerde yuvarladı resmen. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten Furkan'ın da dediği gibi burada çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Bana Furkan koruma duası verdi. Abi onu okumadan oraya gitme dedi. Yoksa musallata uğrarsın dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Harbi haklıymış yani. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Daha zorlarsam musallata uğrayacağım yoksa. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzu kelimetillahi tamam. Beşşer malak. Allah'ın adıyla benden uzak dur. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Allah'a emanet, videoyu bitiriyorum. Yoksa Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa musallata uğrayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı akşamlar diliyorum.